Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fight Shoot 2'yi oynayacağız. Bu da yeni bir serimiz. Şöyle yeni bir serimiz. Şut çekme oyunu arkadaşlar. Şöyle şimdi görevlerimizden <clears throat> bir tanesine başlayalım. Ne diyor? Sonuna kadar modunda tam tamına 120 puan yapmamız lazım. Şimdi şöyle topu aldığınızda şut çekiyorsunuz. Gol atmanız lazım. 10 tane top var. 10 tane topun hepsini atmanız lazım. Gördüğünüz gibi 9 tane kaldı topum. Böyle 10-10 böyle gitsek güzel olacak. Hop. Ah. 40. Hadi be, dışarı attık ya. Çok saçma oldu. Hop. Yine 7. Hop. Yine 7. Hop yine 7. Hop yine 7. Hop yine 7 be. Dedim de moduna tekrar dene, yapamamışız. Şimdi bir tane 90'a patlatayım mı? Hadi patlatıyorum 90'a. Allah gitmedi. Tamam, şöyle 90'a bırakalım. Aga topa zaten hop bom. Bombastik. Böyle 60'tan atmaya çalışayım ya da 90'a direkt. Oo, nasıl 90'a attım? İşte 90'dan girmedim. Ya neden şöyle bir saçma sapan görevler bana verirsiniz? İyi, 90, 100, 120, 90 atmam lazım. Hadi be, 100, 110, öyle 120. Tamamdır, geçtik. Şimdi ödülümüzü alalım, geç diyelim. Sonuna kadar modunda üst üste 4 gol at. Üst üste 4. Ah be, yandık. Yine yandık lan. Aa, ne oldu bize, bir dakika dur. 1 hop dedim, atamadık. Böyle 1 2 3 hop 4. Da ne oldu? Ne bir şey gelmiş. Yine bu görevimizi geçelim. Şimdi bakalım ne diyor. Zamana karşı modunda kırmızı hedefe bir gol at. Kırmızı hedef şu galiba. Evet, hop girdi golümüz. Evet, bu görev çok kolaydı. Şimdi tek top modunda 200 puan geç. Bir tane topumuz var. O bir tane topla da 200 puanı geçmemiz lazım. Böyle şimdi 90'a 90'a. Ah be. Nasıl kaçırırım ben o golü? Şimdi şöyle hop bir tane gol. 10 oldu. Hop şöyle atarım. Allah'ım ya, neden, nasıl kurtarıyorsun sen? Ya kurtardı mı? Yok, kurtarmamış. Kurtardı, inanamıyorum. İnanamıyorum öyle değil. Nasıl kurtarırsın o topumu?
Ne Allah Allah. Bir türlü geçemedik şu bölümü. Uhu. Ne 60 60 değil mi aga? Ne 60 çaktım şimdi. Top 90. Bunu ne bu aga? Çık şunu ya. Bu ne yani? Neyin havası? Oo, 12 lira. O tam tamına 13 bin lira paramız var arkadaşlar. Sonuna kadar modunda 60'tan 2 gol at. 60 dediği şu tam o yukarısı olan. Hop bir tane attık. Hop ikinci geliyor mu gelmedi. İkinci geliyor mu hop gelmedi. İkinci geliyor mu hop gelmedi. Bakın neden olmuyor ya? Şöyle hoppa ya. Yaptık. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. <coughs> Minecraft Hunger Games. Yani bir serverda oynadığımız bölüm bugün gelecek arkadaşlar. Bu videodan sonra o videoyu da çekeceğim. YouTube'a atacağım. İki videoda peş peşe YouTube'a atacağım. Ve güzel serilerimiz yine devam ediyor. Hem bilgisayardan çekeceğim arkadaşlar. Ben şu an bilgisayardan çekiyordum normalde. Şimdi de görevimiz ne? Tabletten çekiyorum şimdi. Tabletten çektiğim için de daha şey yapıyor da bir yapıyor dur. Şu topları bir kurtarsın şu kaleci. Bak onunla mı yiyeceğiz? Ama bari bunu yeme abi ya. Şöyle bu kadar kötü kaleci olur mu? Ha? 7 hop kalecinin üstüne atalım ki görevi görmedim. Hop. Ne kaleci beşlik yedi. Terbiyesiz. Hop. Aga kurtar ya. Çakacağım şimdi golü bana. Golleri saydırım bak. İyi gol. Hop. Hop ya. Hoppa. Ne şu gol, şu toplarımızı bitirelim de bir. Bunu nasıl yersin? Şimdi sana falso göndereyim. Bekle. Bekle arkadaşlar, falso atacağım. Da düz yer gelse atacağım. Düz yer gelmiyor. Hadi be. Dümdüz aga. Dümdüz bir yer ver bana. Hah. Ya nasıl gitmez ya? Neymiş? Sonuna kadar moduna 800 puanı geç. Ha 800 puanı geçtim. Hoppa 90. Allah seni bildiği gibi yapsın. Anında falso geliyor. O anda 90'a taktım falsoyu. Lupam bir daha 90. Lupam bir daha gol. Lupam bir daha gol.
Oo, adamdan girdi. Jump. Adamdan girdi arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bak oğlum bak şimdi şöyle bir çakıyorum var. Üf, ne gol attım hadi mi? Hop 60'tan çaktım. Ne gol? Bizim ne görevimiz? Görev neydi? Tek toptan modunda üst üste 3 gol at. Tekrardan. Tam biliyoruz. Şöyle bir birincisi 1 2 3. Tamamdır. Evet. Şimdi 90'dan 2 tane gol atmamız lazım. Hemen atalım şöyle. Hop. Aa, girmedi be. 60'tan girecekti zaten. 90 değil mi aga? Şöyle 90'a yapıştırdım mı? Birinci 90. Girmedi 90. Hop. Hadi be. Neden böyle yapıyorsun? Seni biliyorum. Şu görevleri de bitirelim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. 300 puan tamamladım böyle. Tam 300 puanım tamamlamam lazım. Yakaladım şimdi anlarız. Hop sarı. Aa, tam tamına 300 puan lazım. Tam tamına 300 puan yapmamız lazım. Şu sarıya bir tane atalım böyle hop. Şöyle bir daha hop, sarıya mı geldi? Aga nasıl ya? Sarıya atıyorum atıyorum atıyorum. Bir kırmızıya bir salla. Böyle bir sarı yine kırmızıya bir salla. Bir de bir yine kırmızıya salla. Tam 3 puan ayarladım. Tamam, son görevimiz arkadaşlar. Ne de buna zamana karşı 2 kaleci 2 gol at. 2 2 gole 2 anlamadım. 2 seviye 2 seviye yap herhalde dedi. 2 seviye galiba. Evet. 2 seviye yap dedi herhalde. Yok la. Kaleci geliş kaleci. Geliş 2 seviye olaydı. Öyle fazla girmeyeyim. Kaleci çok pis gol yedin kaleci. Kaleci ya, kaleci ya çok pis gol yedi evet. 90'a takan Muhammed Mithat Yılmaz. Evet, Muhammet AGA golleri takıyor evet. Evet, kaleci şu an biraz daha geliştiriyor ve kaleci 2 seviye. Evet arkadaşlar, evet şu an evet yardık bitirdik yani. Böyle görevler ödülümüzü alalım. Yine devam edeceğiz arkadaşlar serimize. Çok güzel bir oyun. Ben yeni bir şeyler alacağım çünkü 30 bin lira paramız var. Yeni bir şeyler alacağım arkadaşlar. Bugünlük de bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize şey arkadaşlar bir şey daha diyeceğim size. Şu dediğim oyun neydi? Ne? Ha, hangisi Hunger Games videosu var arkadaşlar. Bir gün de gelecek, hem de iki video üst üste gelecek. Hem bir video çekeceğim hem iki tane video çekeceğim Hunger Games'ten. Yani 3. bölüm olacak. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize güle güle.